Merhaba. Sentiment Algo Podcast'te hoş geldiniz. Bugün 31 Temmuz Perşembe. Önceki değerlendirmemizde vurguladığımız kritik destek bölgelerinden güçlü tepki alındı. Bu seviyelerin altına inilmesi durumunda görünümde bozulma ve satış baskısının artma riski devam ediyor. Geri çekilmelerde sentiment endeksinde 6.20 ana destek, 7.80 ise ara destek olarak takip edilmeye devam edilecek. Yukarı yönlü hareketlerde 8.30 seviyesinin aşılması görünümü belirgin şekilde güçlendirecektir. Sektörel açıdan bakıldığında son dönemde zayıf performans gösteren bankacılık, iletişim ve demir çelik hisselerinde alımların toparlandığı gözlemlendi. Otomotiv hisselerinde ise alıcı ilgisinin yüksek seviyelerde kaldığı dikkat çekiyor. Bugün hem ayın son günü hem de pay vadeli kontratların vade kapanışı olması nedeniyle volatilitenin artması beklenebilir. Buna rağmen genel görünüm pozitif seyrini koruyor. Günlük momentumun yeniden pozitif bölgeye geçmesi ve saatlik momentumun da mavi bölgede kapanış yapması kısa vadede yukarı yönlü eğilimin desteklendiğini gösteriyor.